The Walking Dead, Daryl Dixon, 1. Sezon Özeti. Daryl, Fransa'da bir sahilde bilinci kapalı bir şekilde uyanır, nasıl oraya geldiğine dair hiçbir anısı yoktur. Bu yabancı topraklarda ilerlerken bir grup hayatta kalanla karşılaşır. Kısa süre sonra, gizemli bir geçmişi olan rahibe Isabelle ile güçlerini birleştirerek, insanlık için umut olarak görülen küçük bir çocuk olan Laurent'i koruma görevini üstlenir. Birlikte, şehri kontrol eden acımasız gruplara karşı savaşan yerel direnişi keşfettikleri Paris'e tehlikeli bir yolculuğa çıkarlar. Yolculuk sırasında, Isabelle'in geçmişinden gelen çalkantılı olaylar gün yüzüne çıkar ve onları takip eden düşmanlarla ilgili rahatsız edici bağlantılar açığa çıkar. Laurent'i koruma görevi, yeni bir zombi türüyle, daha hızlı ve zeki, ciddi bir tehdit oluşturan, karşılaşmalarıyla daha da riskli hale gelir. Paris'teki belirleyici bir çatışma sırasında yapılan acı bir fedakarlık, grubun dinamiklerini sonsuza dek değiştirir ve Daryl ile yoldaşlarını derin bir şekilde etkiler. Sezon, izleyicileri sonraki olaylar için merak içinde bırakan yoğun bir sonla biter. Daryl ve Carol'un Avrupa'da yeniden bir araya gelerek yeni ve heyecan verici maceralar yaşayacağı The Walking Dead, Daryl Dixon 2. sezonunu kaçırmayın. Bu özeti beğendiyseniz, beğenmeyi, abone olmayı ve yeni bölümleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.